Vay.
Bakalım sürpriz kutumuz neymiş? Cosby Magic Box.
Vay, çok güzel.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. Bulut'u çağırayım da kardeşini biraz gezdirsin. Bulut! Bulut neredesin? Bir gelir misin? Efendim anneciğim. Bulut'cum bugün hava çok güzel. Biraz bahçede kardeşini gezdirir misin? Hem belki arkadaşların da sana katılır. Ne dersin? Olur tabii anne, neden olmasın? Peki o zaman ben hemen bebeği hazırlayıp getiriyorum. Tamam anneciğim, ben de arkadaşlarımı çağırayım o zaman. Gel bakayım bebeğim. Ablan seni biraz gezdirsin, hava aldırsın. Geldim anneciğim, arkadaşlarımı da çağırdım. Bici de gelecek bisikletine binip. Tamam tatlım, hadi sana iyi eğlenceler. Kardeşine iyi bak, tamam mı? Ben de size ara sıra camdan bakarım zaten. Tamam anneciğim, merak etme. Gel bakalım tatlı bebeğim. Hadi gidiyoruz. Aa, Pepe abi de buradaymış. Merhaba Pepe abi, merhaba bebe. Merhaba Garfield, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederiz canım, sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Hava da çok güzel. Sizi gördüğüme de çok sevindim.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Ay bebeciğim, seni ne zamandır görmemiştim. Ne iyi oldu sizi gördüğüm. Merhaba Bulut'cum. Ben de bisikletimle geldim. Bu bisikletimi çok seviyorum ben. Ay tatlı bebeğim de gelmiş buraya. Güzel bebeğim. Sen nasılsın bakalım? Bayağı da büyümüş görmeyeli. Vallahi iştah yerinde Bici. Benden çok yemek yiyor. Anlamıyorum yani. Günde 6-7 öğün yemek yiyor. Kahvaltısıydı, mamasıydı, ikindi yoğurduydu. E tabii canım, bebeklerin büyümeye ihtiyacı var. O yüzden bol bol yemek yiyorlar işte. Kızlar, bugün size değişik bir oyun oynatacağım. Ne oynatacaksın Pepe abi? Ben malzemeleri yanımda getirdim. 3 tane bardak getirdim. İçerisine de bir tane oyuncak saklayacağız ve onları karıştıracağız. Hangisinde olduğunu bakalım kim bilecek. Ay ne güzel. Hadi başlayalım, başlayalım. Tamam, getiriyorum bardaklarımı. İşte kızlar, bardaklarım hazır. Şimdi bu bardakların bir tanesine şu pomponu saklayacağım. Ve onları karıştıracağım. Bakalım bilebilecek misiniz? İlk önce kim oynamak ister?
Ben.
Tamam bebeciğim. Hadi ilk önce seninle birlikte oynayalım.
Daha önce de görmemiştim ya abiş boyunu. Nereden buldun sen?
İşte kardeşim, üzümünü ye, bağını sorma. Şimdi oynamaya başlayalım hadi. Bebe, şimdi ben pomponu bardakların içine saklayacağım. Dikkatli bir şekilde seyret. Çok hızlı bardakları karıştıracağım. Bakalım hangi bardağın altına koymuşum bulabilecek misin? Başlıyorum.
Ana bu kocaman pompalıyı sığıyor bardağının içine.
Evet, karıştırdım bebeciğim.
Hiçbir şey anlamadım. Pompon annesi deyince anlamadım.
Tahmin et bakalım. Bunda mı, bunda mı, yoksa bunda mı? Ama sadece bir tane tahmin etme hakkım var. Tamam mı bebeciğim?
Tamam.
Sence hangisinde?
Düşünüyorum abi. Acaba bunda mı? Yoksa bunda mı? Bunda mı? Yapsam acaba? Bence bunda.
Şunda mı diyorsun bebe?
Evet.
Peki tamam, kaldırıyorum bardağı.
Ben tatlıyım.
Bilemedim bebe.
Tüh.
Maalesef yandın. Seni şöyle kenara alalım.
Tüh ya. Neyi bilemedim acaba? Neyse bir dahaki sefere.
Kızlar, bakalım pompon hangisindeydi? Bunu zaten kaldırmıştık. Altı boştu. Bunun da altı boş. Demek ki pompon bunun içerisinde. Evet. Başka kim oynamak ister? Ben istiyorum, ben istiyorum. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde yapıyorum. Beni seyret dikkatlice, tamam mı? Tamam. Karıştırdım. Bakalım bilebilecek misin? Yalnız tek hakkım var. Tamam Pepe abi. Acaba hangisinde olabilir? Bici bir fikrin var mı? Hayır, hayır. Destek almak yasak. Tamam, tamam. Soldakinde mi? Ortadakinde mi? Sağdakinde mi? İstersen tekerleme yapabilirsin hiçbir fikrin yoksa. Peki tamam. Bir tekerleme yapayım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Bu çıktı. Sağdaki çıktı. Peki tamam, ben sağdaki diyorum o zaman. Tamam, hazır mısın? Sağdakini açıyorum. Açıyorum sağdakini. Açtım. Maalesef bilemedin. Ya üf, ben çok emindim ama. Maalesef tatlım, bilemedin. Şimdi ortadakine bakalım. Ortadakinde de yok. Demek ki sağdakindeymiş. Sırada Bici var. Bici, bir de seninle oynayalım mı? Tamam, oynayalım o zaman. Evet Bici, dikkatli bir şekilde takip et. Bak, bardağı kapatıyorum. Görüyorsun, kapandı. Hiçbir şey gözükmüyor değil mi? Şimdi hepsini karıştırıyorum.
Karıştırdım. Söyle bakalım hangisinde Bici? Acaba ben de tekerleme mi saysam? Ama tekerleme sayınca Bulut hiç başarılı olmamıştı. Gözümle takip etmeyi de kaçırdım. Vallahi sen bilirsin, bilmiyorum. Ben sağdakini seçiyorum. Peki tamam. Açıyorum sağdakini. Açıyorum bakalım. Hokus pokus. Maalesef Bici bilemedin. Peki ortadakini açalım bakalım. Hayır. Sağdakini açalım bakalım. Evet. Sağdakindeymiş Bici. Sen de bilemedin. Kızlar tamam tamam olsun. Bilemediniz ama üzülmeyin. Bugün marketten sizin için bir tane sürpriz aldım. Onu hep beraber açalım mı? Ne dersiniz? Olur olur Pepe abi. Aslında kazansak daha güzel olurdu ama. Olsun, ne yapalım? Bunu da hep birlikte kazanmış oluruz. Hem bugün yeni bir oyun öğrendiniz. Bunu arkadaşlarınızla, kuzenlerinizle, yeğenlerinizle oynarsınız artık. Gerçekten çok eğlenceliymiş. Getiriyorum sürprizimi.
Ben
Getirdim. Bardakları şöyle kenara alayım. Evet, sürpriz kutumuz burada. Bakalım sürpriz kutumuz neymiş? Cosby Magic Box. Sürpriz oyuncaklı ve sticker hediyeliymiş. Açalım mı kızlar, ne dersiniz? Açalım açalım, vallahi sabırsızlanıyorum. Tamam, hemen açıyoruz o zaman.
açayım mı?
Evet, sürpriz kutumuzu açtık. Mavi paketin içerisinden sarı paket çıktı.
Aynı. Aynı.
Aynı, evet, diğer Magic Box'larla aynı.
Ben açacağım. Vay.
Paketimizden çıkanlara şöyle bir göz atalım. Keloğlan sakızı çıktı. Şekerli sakız, muzlu ve çilek aromalıymış. İçerisinde tam 1, 2, 3, 4, 5 tane
Ben bir tane yiyeceğim.
büyük sakız var. Bayağı da güzel.
Otobüste yerken çiğnerim.
Otobüste giderken sakız çiğnersek midemiz bulanmıyor mu?
Aa.
Evet arkadaşlar, otobüste giderken eğer sakız çiğnersek midemiz gerçekten de rahatsız olmuyor.
İçerisinden bir tane de kelebek resmi çıktı. Hatta iki kelebek. Bu kelebeğimiz ne renk?
Kırmızı.
Bu kelebeğimiz ne renk?
Siyah.
Evet. Siyah ve kırmızı kelebeğimiz. Kelebeklerin ömrü zaten o kadar az ki arkadaşlar. Kelebeklere çok kibar ve nazik davranmamız lazım. Hatta onlara hiç dokunmamamız gerekiyor.
Yaramaz çocuklar dokunuyor. Oy o ne be?
Bir tane de içerisinden paket çıktı.
Ay çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet baksana.
Oo. Evet, açtık paketimizi.
Vay bu bilezikmiş.
Oo, çok güzel bir kız oyuncağı çıktı.
Tam bana göre oldu. Bana göre.
Tam sana göre gerçekten.
Çekiştirebiliyor.
Bir tane bileklik çıktı. Bilekliğimizi biraz inceleyelim. Bilekliğimiz arkadaşlar silikondan yapılmış. Bilekliğimiz ne renk?
Pembe.
Peki üzerindeki objeleri inceleyelim. Bu ne?
Ananas.
Bu ne?
Papatya.
Papatyamız ne renk?
Mavi.
Peki bu objemiz ne?
Tavşan.
Tavşanımız ne renk?
Beyaz.
Arkadaşlar bilekliğimizin iki tane çıtı var. Bize büyük gelirse diğerini kullanabiliyoruz. Evet, hadi bilekliğimizi takalım.
Bakalım nasıl olacak. Bakalım nasıl olacak. Geldi bana.
Evet, biraz büyük geldi. İşte bilekliğimiz bu şekilde. Senin güzel ellerine de çok yakıştı.
Kızlar için bu.
Değil mi Pepeciğim? Evet, gerçekten çok güzel oldu. Tam kızlara göre bir bileklik.
Tam bana göre.
Evet, tam sana göre. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kutu açtık. Kutumuzdan çok güzel bir bileklik çıktı. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Kardeşim sen ne güzel bay bay diyorsun ya. Canım kardeşim benim.